Abi tamam, ben kabahatliyim, kabul ediyorum. Yapmamalıydım. Hele senin personelin olan bir kadınla. Ama zayıf bir anıma denk geldi. Kafam karışıktı, moralim bozuktu. Oldu bir şeyler işte, ne yapayım? Senden çok özür diliyorum bunun için. Ama bitti Zafer abi, bitti. Yüz kere de söyledim, benim seninle bir işim yok dedim. Kadın bir türlü laftan anlamıyor.
Bennu ondan mı dağılmış böyle?
Dağılmış tabii. Zeynep Kerem banyoda deyince telefonda.
Terbiyesizliğe bak.
Alt üst olmuş kız. Kendimi nasıl kötü hissediyorum anlatamam.
Keşke hiç bulaşmasaydın Zeynep'e be Kerem.
Keşke abi, keşke. Ama yaptım.
Neyse. Olan olmuş. Peki benim ne yapmamı istiyorsun?
Zeynep senin elemanın. Uzun süredir beraber çalışıyorsunuz. Ama ne olursun şu ortak projedeki görevinden al. Rica ediyorum. Bir yapıda karşıma çıkmasın yeter.
Girin.
Günaydın Zafer Bey, beni çağırmışsınız. Hazırlıklı geldim. Kongre merkezinin lansmanı için.
Sana oturabilirsin demedim.
Pardon.
Seninle yollarımızı ayırıyoruz Zeynep.
Anlamadım.
Bugüne kadarki hizmetlerin için sana teşekkür ederim.
Şaka yapıyorsunuz herhalde. Yani işime son mu veriyorsunuz?
Artık birlikte çalışmamız mümkün değil. Bütün yasal hakların fazlasıyla ödenecek. Çekin hazırlandı. Gitmeden insan kaynaklarına uğrayıp alabilirsin.
Bana bir neden göstereceksiniz herhalde. Ya, niye işime son veriliyor öğrenebilir miyim?
Son zamanlardaki davranışlarını gözden geçirirsen nedenini kendin bulursun.
Anladım. Kerem Bey doldurmuş sizi.
Zeynep, sözlerine dikkat et.
Kerem Bey'in bir sözüyle hareket edecek kadar.
Çelik inşaat da, bin yapıda senin iş ahlakına uymayan davranışlarınla yeteri kadar meşgul oldu. Bana her şeyi tek tek anlattırmazsan iyi edersin.
Zafer Bey, beni dinlemeden mi kararınızı veriyorsunuz?
Dinleyecek bir şey yok. Bak Zeynep, bunca yıl birlikte çalıştık. Noktayı güzellikle koyalım. İşinde başarılısın. Kısa bir sürede iyi bir iş bulacağına eminim. Bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum.
Bu kadar kolay ha. Peki, öyle olsun.